Hı. Şimdi nasıl yapıyorlar burada? Bak bir. Hı. Bu fare ne diyor fare? Bu kadın ne diyor? Ah ah köy fare bastı, ne yapacağız diyor. Ne diyor annem? Hı? De de de. Hii, ne?
Baba, baba,
Ne diyor onlar?
baba.
Evet, ayakkabısı varmış dedi. Bu çocuk ne yapıyor? Ah ah diyor farelere. Ay ay ay, ne yiyeceğiz? Köy fare bastı diyor. Bu çocuk ne yapıyor? Hı? Bu çocuk ne yapıyor? Hı? Hı, o da ah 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 diyor. Bu çocuk ne yapıyor annem? Hı? Ah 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 ah, ne edeceğiz ne edeceğiz diyor. Bu çocuk ne yapıyor? Ah ah ah, köy fare bastı, ne edeceğiz diyor. Bu ne diyor? Tamam, bu ne diyor? Bu çocuk ne yapıyor? Ama bunu söylemedik. Hayır.